Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Ersun Yanal'dan önemli açıklamalar geldi. Ersun Yanal yaptığı açıklamalarda siyasetin futbolun içinden çıkması gerektiğini, siyaset futbola karıştıkça futbolun tadının ve zevkinin kaçtığını belirtti. Şu an maalesef bazı belediyeler ve bazı siyaset destekli kulüpler mevcut dedi. Bunları diyerek kimi işaret ettiyse merak konusu. Ve Beşiktaş'ın 100. yıldaki şampiyonluğu hakkında o dönem Gençler Birliği ile şampiyonluğa inanmıştık. Ama daha sonra lig devam ederken iki oyuncumuz Beşiktaş'la anlaştı. Ve sonrasında 7-8 maçımızın 5'ini aynı hakem atandı. Çok sağlıklı bir sezon değildi diyerek Beşiktaşlıların da tepkisini çekti. Diğer yandan çok önemli konulara da değindi Ersun Yanal. Yaptığı açıklamalarıyla gerçekten birçok insanın tepkisini çekti ve birçok insanın da beğenisini topladı. Bir başkanla görüşmesinde benimle çalışırsanız sizin de başınız yanar dediğini, bunun sebebini ise insanların artık skor sever olması, futbol sever değil, skorlara önem veren insanlar olmasından belirtti. Ve daha sonra da ben her zaman ofansif futbol oynatmayı seviyorum, benim karakterim bu diyerek konuşmalarını bitirdi. Siz Ersun Yanal'a katılıyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ve bütün spor haberleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.